Başkent Postası Televizyon sayın seyircileri, e, yine ortak dilde birlikteyiz. E, bayramı geride bıraktık. Hepinizin geçmiş bayramını tekrar kutlayarak kaldığımız yerden e, devam ediyoruz. Nerede kalmıştık diyoruz. Nerede kaldık? Evet, İstanbul'da kaldık. Bugün İstanbul'dan yine değerli bir karikatür sanatçımız Erkut Samancı ile beraberiz. Erkut hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah'a şükür. Gördüğün gibi, bildiğin gibi iç güvesinden hallice. <laughs> Peki.
<laughs>
Nasıl İstanbul'da havalar?
Burası sıcak.
Sıcak değil mi?
Ee, Yani klima olmadan durulacak gibi değil. Ciddi bir sıcaklık var.
Evet. Peki.
Evet.
Ee, biliyorsun bizim ortak dil e, programı e, genelde karikatüristleri, karikatürcü arkadaşları e, burada şey yapıyoruz, konuk ediyoruz. Başka konuklar da var ama ağırlıklı karikatürist arkadaşlar. Önce bir e, sizi tanıyalım. E, nedir, kimdir Erkut Samancı? Ondan sonra da yavaş yavaş gideceğiz.
Tamam. Ee, şimdi ben önce e, ülkemde olan bu yangınla ilgili üzüntümü bildirmek isterim ve geçmiş olsun, olsun diyorum e, ülkeme. E, böyle başlamak istiyorum.
Tabii.
Ben bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum, İzmir doğumluyum. Ee, babam da memurdu, gümrük memuru. Ee, çeşitli yerlerde görev aldığı için tek bir yerde olmadık. Ee, Çanakkale, İstanbul olduk. Şu anda İstanbul'da yaşıyoruz. Yani babamın görevi nedeniyle tayin olduğu için İstanbul'a geldik. Burada kaldık. Ee, ondan sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında e, Gırgır dergisinde karikatüre başladım. Hem gümrükçülük yapıyorum, hem karikatür. E, iki işi de birlikte e, yürütmeye çalıştım. E, böyle başladı benim karikatürle e, hayat hikayem, öyle söyleyeyim.
Asıl asıl meslek e,
Gümrükçüyüm.
gümrükçü.
Yani bir şirketin gümrük, İstanbul Trakya Serbest Bölge.
Nerede? İstanbul'da. Anladım. Trakya Serbest Bölge ne anlayalım? Biraz da gümrükçülük öğrenelim ya. Trakya Serbest Bölge deyince ne anlayalım? <laughs> Hep duyuyoruz haberlerde falan.
Şimdi e, serbest bölge Bir yurt dışı olarak sayabilirsiniz. Burası gümrüklü bir saha. Burada ithalat, ihracat e, gerçekleşiyor. İşte e, gümrüğe tabi mallar geliyor. Burada üretim yapılıyor ve buradan da e, yurt dışına veya Türkiye'ye ihracat yapılıyor bu şekilde.
Peki. Peki onu anladık o zaman. Seyircilerimiz de bilmeyenler de e, öğrenmiş.
E, vergiden muaf, her türlü vergiden muaf burası.
Anladım.
Serbest bölge.
Peki gümrükçülük, ya şöyle diyeyim ben. Ben emekli askerim. İşte bazı e, diğer meslek grupları da var.
Evet.
E, e, doktorlar var, öğretmenler var. E, siz de gümrükçüsünüz. Yani e, ortak noktalarımız insan ilişkileri. Yani önümüzden.
Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla bu karikatür içinde bir şey oluşturuyor değil mi? Bir yani bir malzeme oluşturuyor. Sana ne gibi şey oluyor böyle yani? Gümrükçülük ve karikatüristlik bir arada e, bağlantı.
Şimdi <laughs> şöyle söyleyeyim. E, gümrükçülük benim mesleğim.
Evet.
Karikatür de benim mutlu olduğum bir alan. Ben mutlu oluyorum.
Hayır.
Karikatür çizerken mutlu oluyorum.
Yani e, ikisi, bir, bir kuşun kanatları gibi yani. Birisi olmazsa öbürü olmaz.
Kesinlikle öyle. Evet.
Aynı.
Evet, mutlu olduğum bir alan karikatür. E, O gümrükte yaşadığım işle ilgili stresleri ben karikatürle atıyorum üstümden.
Evet.
Hatta resim çiziyorum, şiir yazıyorum, şarkı sözü yazıyorum. Bunlar tabii e, bu stresi atmamda büyük etkisi var bunların.
Peki sen, sen şey dedin şimdi, e, şarkı sözü e, yazıyorum dedin.
Sanatsal çalışmalar.
Peki şarkı söylüyor musun? Veyahut da herhangi bir enstrüman çalıyor musun?
Şöyle, e, ben ikizim, yani ikiz kardeşim var benim. İkizim Korkut Samancı, o ses sanatçısı.
E bilseydik beraber çıkartırdık ya.
İzmir'de. E, konservatuvarda okudum, konservatuvarda okudum ama karikatür sevdası yüzünden konservatuvarı bıraktım.
Beraber çıkartırdık.
İkizim devam etti, o mezun oldu ve o da Türk müzikisiyle e, hayatına devam ediyor.
E o zaman e, şöyle e, bize bir şey daha çıktı. E, bir program daha çıktı yani. Bu sefer kardeşinle beraber.
<laughs> Tabii yapabilirsiniz.
İkizinle beraber biriniz e, çalar, biriniz söyler, biriniz çizer. Ortaya bir karışık yaparız ileride.
Kardeşim aynı zamanda bestekar. Besteleri var.
Çok.
Ee, yani o da sanatsal yönden bayağı yetenekli kardeşim.
İkizlerde böyle his olur diyorlar. Yani mesela onun başına yani bir olay gelse veya senin başına bir olay gelse hissediyor musun? Öyle bir şey oluyor mu?
Şöyle söyleyeyim, biz ayrı yumurta ikiziyiz.
Ha.
Aynı yumurta ikizlerinde bu durum Doğru. Ama ayrı yumurta ikizlerinde bu durum pek olmuyor.
Peki ayrı yumurta ayrı yumurta ikizleri de birbirine benziyor değil mi?
Fakat
Ta, e, tıpatıp. Yoksa biraz fark oluyor mu?
biraz benzerlik var. Ama böyle e, aynı yumurta ikizleri gibi tıpatıp benzerlik yok. İkizim benden biraz daha farklı.
Eğer tek yumurta, evet, tek yumurta ikizi olsaydı ben diyecektim Erkut Samancı sen misin yoksa ikizin mi?
<laughs> Kesinlikle.
<laughs>
<laughs> Doğru.
Güzel ya. Allah, yani e, insanın kardeşi olması, hele ikiz olması daha da bir e, ayrı bir duygu değil mi?
Evet.
Güzel bir duygudur herhalde.
Tabii öyle.
Peki o zaman buradan kardeşine de selam söyleyelim. E, onunla inşallah ben e, şey yaparız.
Sağ olun.
Bir güzel bir program e, yaparız ileride. Şimdi e, karikatür nasıl başladı? E, resim de var herhalde sen.
Evet.
Yani ilk nasıl başladı?
Evet.
İlk karikatürünü nereye çizdin, nereye gönderdin? İlk yayınlanan karikatür falan bir bahsedersen kısaca.
Ee, şimdi benim lisedeki resim hocam e, çizdiğim resimlere bakarak dedi ki Gırgır dergisi var dedi. Haluk hocam, Allah rahmet eylesin.
Evet.
Ee, Gırgır'a git, git dedi.
Allah rahmet eylesin.
Sen dedi yetenekli bir çocuksun dedi bana. Biz ikizimle beraber Gırgır'a gittik. Oğuz Aral'la tanıştık.
O.
Oğuz Aral haftaya gel dedi, çizgilerini getir dedi. Ben öyle başlamış oldum. Ee, hazırlıyorum karikatürlerimi. Oğuz Aral'a gidiyorum.
Şeyde değil mi?
Efendim?
Çiçeği, çiçeği, çiçeği burnunda karikatürcüler köşesinde mi?
Yani e, evet, öyle başladık. E, ondan sonra fakat bu arada da gümrük işine de e, hem gümrükte çalışıyorum hem Gırgır'a gidiyorum. E, biraz zahmetli oldu bu işler. E, bir süre sonra e, artık yetişemez oldum. Yani karikatür mü yapayım, gümrükte mi koşayım? <laughs> Ondan sonra bu karikatür hobi olarak kaldı bende. Tabii mutlu olduğum bir alan. Fakat Oğuz Aral'ın e, bana olan e, etkisini asla unutmuyorum. O büyük bir hoca. Takdir ettiğim, sevdiğim bir hoca. Onun mekanı cennet olsun diyorum.
Amin, amin. Ben tanışamadım ya. Tabii Gırgır'dan takip edip ben diğer programlarda da söyledim. yetmiş bir yetmiş dört Kuleli Askeri Lisesi'ndeyim.
Evet.
Ama o zamanlarda böyle işte sıkı yönetim falan var böyle. Bir de bizi de korkutuyorlar. Asker yemez, içmez, yürümez, oturmaz, gazeteye demeç vermez. E, karikatür nerede götürüyorsun? O zaten mümkün değil. Ama yani biraz şey olsaydı o e, bu e, çiçeği burnunda e, karikatür köşesine gönderebilirdim. Yani tanışabilirdim. E, o şeyi kaçırdık ama e, kısmet böyle. Biz de işte emekli olduktan sonra paraşütle indik bu camianın içine. Böyle ama tabii orada e, en azından e, tanışamasak bile böyle tanışan arkadaşlarla hatıralar dinlemek e, bizi de e, mutlu ediyor. İlk karikatürünü hatırlıyor musun? Neydi yayınlanan, e, konusu neydi? Nasıl bir şey çizmiştin? Gırgır'daki. Veya başka bir yerde de olabilir.
Evet.
Evet. E, açıkçası <laughs> hatırlayamıyorum. <laughs> Ya o kadar çok yayınlandı ki hangisi onu hatırlayamıyorum. Evet.
Epey yayınlandı diyorsun. İyi, o da güzel ya.
Evet, hatırlayamıyorum. Yani birçok dergi, gazete hepsinde yayınlandı.
Yani tek atış değil hani.
Ee, yani keşke e, o eski yayınları yanımda getirmiş olsaydım daha rahat e, hareket ederdim. E, fakat orada çok değerli büyüklerimle tanıştım. On, onlardan örnek vermek istiyorum. Mesela e, Behiç Pek, bunlardan biri. Ondan sonra e, Altan Erbulak, değerli karikatürcü abim.
Oo.
E, ondan sonra Tekin Aral, e, İsmet Çelik yazarlarımızdan,
E, ta- tanımadığın kim var? Ondan sonra say- tanımadıklarını saysan, tanımadıklarını saysan daha <laughs> şey olacak.
Mehmet Polat. Efendim?
Tanımadıklarını saysan daha e, çabuk bitecek. Bayağı şey yapmış yani, güzel yani o şey.
Evet. Yani e, tabii bu çok büyük katkıları oldu. Bir de Fethi Develioğlu diye bir e, arkadaşım var.
Tabii tabii.
E, değerli bir karikatürcü dostum. O da şu anda sağlık sorunları nedeniyle e, sıkıntılar yaşıyor.
Geçmiş olsun.
Ona da geçmiş olsun diliyorum buradan. Onunla da sergi açtık Kuşadası'nda.
Hmm.
E, ondan sonra size şöyle bir örnek vereyim. E, kitaplarda böyle kitap kapakları çizimleri de yaptım.
Öyle mi? Ha. Nedir o?
Evet, kitap kapağı.
Kırkpınar Başveli Nakkaşlı Eyüp.
Evet, bu e,
Ben ilk defa duyuyorum bunu ya. İlginç bir şey.
Çat- Çatalcalı Oktay Güldüren, dile, e, Güldüren diye bir büyüğümün e, Çatalca tarihi hakkında yazıları, çalışmaları bu.
Hmm.
E, kendisi rica etti çizer misin bir kapak diye. Ben ona bir kapak çizdim. Ayrıca e, değerli ozanlarımızdan Mukim Tahir, bilmem biliyor musunuz? Ayağında Kundura'nın bestecisi. Onunla ilgili bir araştırma yaptı. İbrahim Kekeç diye bir araştırmacı yazar büyüğümüz. Ee, onunla ilgili bir çalışma yaptık. Yine bir kitap kapağı yaptık. Ee, bu karikatürlerin yanında böyle kitap kapakları da e, hazırlamaya devam ediyorum.
Çok güzel. Çok güzel. Halen e, karikatür çiziyorsun. E, nerede yayınlıyorsun?
Tabii tabii çiziyorum.
Nerede yayınlıyorsun genellikle? Nerelerde? Bir herhangi bir gazete, mazete bir dakika.
Sosyal medyada.
Sosyal.
Sosyal medyada yayınlıyorum. Evet. Herhangi bir beklentim yok.
İyi oldu ya. Evet.
E, sadece mutlu olduğum için yapıyorum.
Ya iyi yani şimdi aslında evet sosyal sosyal medya e, hem iyi hem kötü ama iyi tarafı da e, çok çünkü çiziyorsun anında e, yayınlıyorsun.
Efendim? Evet.
Dünyanın öbür ucundan. İşte biliyorsun bizim Başkent Gazetesi'nde de karikatürler yayınlıyoruz. Daha bizim baskıya gitmeden P D F bana geliyor.
Evet.
Ben P D F'yi hemen arkadaşlara, karikatür olanlara gönderiyorum. Bir bakıyorsun Arjantin'den benim karikatürüm Türkiye'de yayınlandı diye şey yapıyor. Ben de Seyfi Bey'e gönderiyorum. Daha bak fırından çıkmadan <laughs> senin gazete Arjantin'de diye. Veyahut da dünyanın başka bir ucunda. Yani şeyin teknolojinin bu şeyleri var. Ama tabii basılı olması mesela bir gırgır gibi alıp da şöyle bir karikatür görmek o daha bir ayrı haz veriyor ama şimdi tabii teknoloji böyle böyle bir imkan şey yaptı, sunuyor.
Evet.
Yani bundan da
O gırgır dönemini özlüyorum ben. Yani o gırgır dönemi bambaşka bir dönem. Ee, yani gerçekten çok değerli sanatçılar, çizerler yetişti o dönem. O gırgır bir okul olarak düşünüyorum ben.
aynen, aynen. Gırgır bir okul, doğru.
Yani bir okul olarak düşünüyorum. Ee, çok değerli karikatürcüler yetişti orada.
E şimdi işte mesela çiçeği burnunda sizin gibi e, e, arkadaşlar e, o e, köşeden çizenler şimdi işte e, şey karikatürün zirvesinde du, duayenler yani. E, var mı önün, bizlerin önünde fazla?
Evet.
Tek tük birkaç kişi var. Hani bizim yaş grubu da artık belli bir şeye geldi.
Evet.
Tabii bizden sonra da devam etmesi önemli. Onun için mesela ben de yedi sekiz senedir internet ortamında ilk o, e, ortaokul, ilkokul, lise çağı çocuklara böyle internetten şey verdim ders. Çok meraklı çocuklar şey. Hatta bir öğrenciye bir soru sorduk. Onu hiç unutmam. Her yerde bu örneği veririm. Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı diye bir soru sorduk. Çocuğun biri ne dedi biliyor musun? Çok çizen dedi. Ya önce bir şok olduk.
<laughs>
Sonra düşündük. Doğru ya. Yani, yani çizmek için de hem okumak lazım hem gezmek lazım. Öyle değil mi? Yani bir e, şeyi şey yapmak lazım.
Tabii.
Yani böyle çok şey çocuklar var. E, zeki ve yatkın çocuklar var. Tabii bunların da işte yetiştirilmesi, çıkarılması lazım. Var yani bazı okullar var İstanbul'da, Samsun'da, İzmir'de. Evet.
Şimdi e, Çatalca'da e, bir gençlik merkezimiz vardı ve bana e, küçük genç çocuklara, küçük çocuklara karikatür dersi verilmesin dediler. Ben bir süre orada hocalık yaptım. E, o kadar çok yetenekli çocuklar var ki bir süre sonra e, ayrılmak zorunda kaldım bu hocalıktan.
Değil mi?
E, fakat üzüldüğüm taraf bu yetenekli çocukları e, elinden tutacak bir mekanizma yok.
Hocam seni istiyoruz, hocam bize ders ver, hocam şöyle yapalım falan diye e, çok geldiler. Fakat e, elim kolum bağlandı bir süre sonra. Dediler ki senden diploma istiyoruz. Yani güzel sanatlar diploması. Ben üniversite mezunu değilim. Ben lise mezunuyum. Kendi kendime karikatürde geliştirmeye çalıştım. Fakat bu çocuklara bir süre yardımcı olabildim. Ondan sonra benim yolum kesildi. E, bu çocukların gerçekten e, iyi bir eğitime ihtiyacı var çizim konusunda, sanat konusunda. Ve öyle kaldılar o çocuklar. Şu anda başka işler yapıyorlar.
Ar- Arjantin'den mi?
Büyüdüler yani bu zaman zarfında büyüdüler. Genç delikanlı oldular, genç kız oldular bunlar. Ve başka dallara eğildiler maalesef.
Brez- Brezilya'dan da herhalde biz bir kız çocuğu bağla, bağladık yayına. dokuz yaşında.
Evet.
Üç dil biliyor. Japonca dahil.
Evet.
Japonca dahil. Çok da güzel çizgileri var bu kızın. Hatta iki üç kere bağladım ben bunu ve şu anda da bayağı bir şey ödüller falan da alıyor. Devamlı da haberleşiyoruz.
Evet.
Ee, annesi, annesine bile karikatür e, aşıladı kız ya. <laughs> Beraber çizmeye başladılar ya. Yani şunu diyeceğim. Mesela yirmi üç Nisan'da biliyorsun e, işte ülkelerden e, böyle uluslararası şenlikler falan yapılıyor. Çocuklar buraya geliyor. Sonra onlar e, ülkelerine gidiyor. Büyüyünce isterseniz bir Türkiye e, kafalarında imajı oluşuyor. Olumlu yönde. Mesela e, karikatür yarışması, bir Nasrettin Hoca karikatür yarışması yapılıyor.
Evet.
Bayağı da büyük çapta uluslararası. E, çocuklar için de e, yap, mesela bir şey yapıyor. yedi yetmiş yedi e, yarışması vardı çocuklar için. E, o da bitti. Yani aslında çocuklara yönelik de böyle işte dergiler e, çıksa ne bileyim, değil mi?
Yapılabilir.
Mesela uluslararası bu bizim için şimdi düşün mesela Rusya'dan, Çin'den, Arjantin'den, Afrika'dan yarışma yapmışsın, Türkiye'ye getirmişsin, üç günde misafir etmişsin burada.
Yapılabilir.
Bunlar bu karikatüristler de zeki çocuklardır. Onlar ileride ülkesinin belki de e, gazeteci olacak, ne bileyim e, bakan olacak, bir şey olacak.
Tabii.
Yani bir Türkiye sevgisi de aşılanmış olur böylece. E, yani
Kesinlikle.
dil bilmelerine gerek yok yani. Burada karikatürle anlaşabiliriz. Öyle değil mi? O işte ortak dil. <laughs> Böyle bir <laughs> ciddi yani böyle yapılabilir.
<laughs>
Hatta biz mesela biz e, gazetede şey de yapmıştık. Çocuklar e, karikatür eki. Hatta ilk önce başladı bizim gazetenin şeyi karikatür eki. Seyfi Bey ben bir çocuklara yönelik karikatür çıkarmak istiyorum demişti. Şöyle tanıştık biz de. Mesela Rusya'dan gönderdiler, Çin'den gönderdiler, İtalya'dan gönderdiler, Mısır'dan gönderdiler, Tunus'tan gönderdiler, İran'dan gönderdiler.
Evet.
Ya mesela Rusya ekip şöyle hocaları var işte hani sizin de yaptığınız gibi böyle öğrenciler var. Yani teklif biletler ya biz dediler işte ortak projeler yapalım falan diye. Tabii pandemi girdi araya. Öyle kaldı ama inşallah ileride belki e, şey yapılabilir.
Evet.
Yani düşünülebilir, yapılabilir. Yapılması lazım. E, çünkü e, En güzel e, ülkeyi tanıtmak da e, bu şekilde e, olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani bunlar e, çünkü bir de sanat.
Bir de ben o yeteneklerin yok olmasını istemiyorum yani. O çocuklar bir şekilde e, değerlendirilmeli.
Tabii tabii.
Yolları açılmalı. Yani sevdikleri işi yapabilmeli, meslek haline dönüştürebilmeliler. Yani e, ben bazen e, üzülüyorum yani yardımcı olamadığım için. E, yeteri kadar yardımcı olamadığım için e, üzülüyorum yani o çocuklar hakkında. Fakat böyle değerli e, e, insanlar var.
Peki
E, yine küçük çocukları yetiştirmeye çalışan değerli karikatürcüler var.
var var. Şey var. Böyle değil mi? İstanbul'da, İzmir'de, e, Sinop'ta, e, ne bileyim e, Manisa'da hatta engelli çocuklara bile e, karikatür e, çizimi yapan arkadaşlar var ve bir terapi de oluyor çocuklara.
Var, var. Evet, duyuyorum, izliyorum.
Yani öyle e, olması da lazım yani gü- güzel yani ama daha bu geliştirilebilir, daha da yaygınlaştırılabilir.
Doğru.
Ülkenin her tarafına yaygınlaştırılabilir. Şimdi internet diye bir şey var.
Kesinlikle.
Değil mi? Buradan canlı olarak da yapılabilir. Yani biz gerçi bir öyle bir, bir, bir yapmaya başladık. yedi sekiz yıl devam ettik. İşte bir, burada pandemiden dolayı e, mecburen bir ara vermek zorunda kaldık ama pandemiden sonra yine e, şey yapacağız. İnşallah devam edeceğiz. Peki karikatürün dışında resim, müzik, yazarlık falan yani ol, yok yok. Yani on parmağında on marifet denir ya öyle şeyler.
Ben, evet.
Re, resim de yapıyor musun? Resim çiziyor musun hala?
Resim de yapıyorum tabii.
Peki hangisini tercih ediyorsun? Yani sulu,
Dekoratif resimler yapıyorum, evet.
sulu boya, yağlı boya, kara, kara kalem.
Yapı- Genellikle akrilik, akrilik çalışıyorum. Hatta e, burada da var, duvarlarda asılı var yani.
Tamam şey de şey yapabilirsin yani şeyin sonuna doğru da gösterebilirsin e, resimleri ayrıca.
Çizdiğim. Evet,
E, yayının sonuna doğru da şey yapabilirsin. E, şimdi peki müzik eğitimi değil mi?
evet.
Öyle, neydi o? Hangi konservatuvar mıydı? Nerede girmiştin sen?
Evet. E, İstanbul Belediye Konservatuarı.
Oradan e, ilk yıl dedin ki ya bu bana göre değil. Ben de çizdim ağır basın.
Evet,
Peki şey de var hani ikisinde olduğuna göre sende de herhalde e, yine bir işte şarkı sözü yazmak ne bileyim e, söylemek e, bunlar hala var değil mi şey olarak böyle bir e, o da devam ediyor mu yani herhangi bir şeyde çalıyor musun?
evet. Ben enstrüman çalmıyorum. Sadece e, ses e, üzerine başlamıştım. Fakat e, tabii kendime bana göre olmadığını düşündüm. Kardeşim daha çok e, yetenekliydi bu konuda. O da e, girdi konservatuvara, mezun oldu ve e, zaten uzun bir süre Ahmet Özhan'la çalıştı. Tarihi Türk Müziği topluluğunda çalıştı e, kardeşim. Sonra İzmir'e geçti.
E, o klasik.
İzmir'de mi o şimdi?
Şu anda kardeşim İzmir'de, evet.
İzmir'de. E, ne güzel işte bak bir dahaki yayında e, böyle iki kardeş, biri İzmir. Başka kardeş var mı? E, böyle
Ablam var, e, ablam var bir de. O da e,
bu da var mı? O bir şeyler yapıyor mu?
kendisi e, Cerrahpaşa'dan emekli. O kanser üzerine e, bir e, biyolojik, e, biyolog daha doğrusu.
Ama işte e, tamam işte e, tıbbiyeden e, tıbbiyeden ara sıra doktor çıkar.
Hematolog biyolog ablam.
Onun bir şey yok böyle. <laughs> O ara sıra çıkanlardan bu. <laughs> Yok mu onun böyle resim, karikatür yok.
Yok. Genellikle e, ablam e, bilimsel yönde e, çalıştı işte.
Tamam, eğer isterse, eğer o da isterse onu da bilimsel sorular sorarız.
<laughs> Bilimsel yönde.
Zaten günümüzde kanser.
<laughs>
Yani amaç burada üç kardeşle bir, bütün kardeşleri bir araya getirmek. Yani öyle bir şey de yapabiliriz. Sen onu organizeyi sana bırakıyorsun.
Tamam.
İster ikizinle çık, ister ablanla çıksın.
<laughs> Evet.
Ama ileride tabii böyle birkaç ay geçsin. Çünkü çok şu anda bir yığılma var. Ee, onlar bir eritmemiz.
Evet. Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı inşallah. Öyle yaptım ben.
Hayırlısı.
Öyle şey yaptım yani ben e, çıkardım öyle. Çok. Yabancı da var hatta.
Evet.
Yabancı da çıkardım böyle e, şey olarak. Baba, anne, oğul. Üçü de sanatçı. Hatta şu anda Antalya'dalar. Bir de kerata e, onunla İngilizce yaptık.
Evet.
En sonunda Türkçe biliyor musun dedik. Ben on yıl Antalya'da kaldım dedi. <laughs> Bir de
<laughs>
<laughs> tamam mı? Yani böyle dostluklarımız da doğuyor. Şu anda Antalya'da çocuk. Yani her sene geliyor Antalya'ya. Böyle çok samimi bir ortam olur yani. Annesiyle babasıyla kardeşleriyle bir arada yayın yaptık. Teti, Teti Boros diye birisi.
Çok güzel. Evet.
Ee, babası karikatürist. Kendi karikatürist. Annesi de şey böyle e, ne derler ona böyle e, yani şeyler üzerine e, tekstil sanatı üzerine, tekstil üzerine sanat resimler falan yapıyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Halılar, kilimler, böyle kumaşlar üzerine. E, çok güzel şey oldu. Ayrıca bizden de e, şey oldu. E, e, iki kardeş, e, üç kardeş çıkan oldu. Yani tabii böyle e, bazen daha önce tanıyoruz ama bazen de böyle sizin gibi yayında ortaya çıkıyor. Çıkınca da diyoruz ki bir sonraki yayında böyle bir şey e, planlayalım e, diye e, şey yapıyoruz. Peki pandemide nasıl geçiyor e, şeyle aran, karikatürle aran veya da genel ifade olarak?
Evet. Şöyle söyleyeyim. e, Şimdi pandemide genellikle işte e, evden çıkamadık. Hatta biz e, on dört gün karantinada kaldık. Oğlum e, pozitif çıkmıştı. E, Biz negatiftik.
Hmm, geçmiş olsun.
E, on dört gün karantinada kaldık. E, fakat oğlum hafif atlattı.
Kaç yaşında oğlum?
Korona. otuz.
Kaç? otuz yaş.
otuz.
Sen kaç yaşındasın?
otuz yaşında.
Sen kaç yaşındasın?
Ben altmış yaşındayım. Yani altmış iki doğumluyum.
Ama maşallah, ama maşallah, maşallah göstermiyorsun.
Yani elli dokuz altmış.
<laughs> Samimi söylüyorum bunu.
<laughs> Sağ ol.
Sağ olun.
Samimi söylüyorum. Yani sen desen ki ben otuz yaşındayım desen yutarlar.
<laughs> Gümrükte sürekli hareket halindeyiz. Bir gümrüğe, bir büroya.
Aynen.
O yüzden herhalde.
Yok, gümrük bir de şey de bu karikatür dedi. Yani diyoruz ya deşarj ediyor, stresli şey yapıyorsun.
Evet. Şunu söyleyeyim ben. Ee, şimdi karikatür esprisi kimisi düşünür espriyi bulmak için. Ee, bendeki ilginç olan şey, ben uykudayken espri uyandırıyor beni. Ben uykudayken pat ayaktayım, gidiyorum notumu alıyorum, öyle karikatürümü çiziyorum.
Ya hayır bak çok önemli çok önemli bir noktaya değindin.
Espriler öyle geliyor.
Yani biz de bunu hep söylüyoruz ama böyle canlı örneğin, yani canlı olarak senin iyi olduğu çabın.
Çok ilginç. Evet.
Ya genelde bu şimdi bir saati, vakti, gecesi, gündüzü yok. Bir bakıyorsun gece üçte aklına geliyor.
Yok.
Bir bakıyorsun yolda yürürken aklına geliyor.
Evet.
Hemen bir şey yapıyorsun ya.
Evet.
Bunu bir anda çizmek için hemen kağıt kalem eve gidip veya da iş yere şey yapmak istiyorsun.
Kesinlikle.
Öyle bir şey. Kağıt kalemle uyuyorsun yani gece şeyde.
Kesin. Evet, evet.
<laughs>
Evet. O şekilde.
Ama şeyde de çok öyle, gümrükte de böyle gelir geçerken orada bayağı böyle ilginç şeyler yaşıyorsun.
Evet. Evet. Değişik değişik insanlarla karşılaşıyoruz. Bir de kitap okuyoruz.
Değil mi? <laughs>
Yani tabii okumanın çok büyük faydası var.
Aynen, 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 aynen,
Kitap okuyarak kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz.
aynen.
Yani zaten Oğuz abi demişti bize, e, bana en büyük tavsiyesi, Erkut gel buraya dedi, Gogol'ün müfettişini alıp okuyacaksın. Gogol'ün müfettişi kitap tavsiyesi. Sonra başka kitaplar. Bir de Aziz Nesin müthiş. Aziz Nesin Türk mizahında e, duayen diyebilirim yani. Onun kitaplarıyla biz büyüdük.
Tabii tabii.
E, Muzaffer İzgü, onun kitaplarıyla büyüdük. Kitap çok önemli. Bir de gözlem tabii.
Aynen. Zaten şeyin açılıyor ya.
Gözlem. Çok iyi gözlemci.
Ya ben de ben de çok kitap okurum. Ee, yani bir kitap okuyan kendini alim zanneder, iki kitap okuyan bilmem ne zanneder ama üç kitap okuyan hiçbir şey olmadığını anlar.
Evet.
Çok eksiği olduğunu anlar. Okudukça okur, okudukça okur, okudukça okur. Burada da mutabıkız.
Evet.
Aynı şeyleri yaşıyoruz. Peki son iki dakikaya girdik.
Evet.
Ee, genç çizerlere ve e, ne mesaj vermek istersin?
Evet.
Yani son cümlelerini alayım.
Şimdi genç çizerlere çok çalışmalarını tavsiye ederim. Yani çok çizecekler. Ben e, yüzlerce kez kafa, kulak, ayak, el, e, üçgen, dörtgen binlerce kere çizdiğimi hatırlıyorum.
Değil mi?
Aynı bir şey gibi, bir sporcunun antrenman yapması gibi çok çalıştım. Tabii bu çizgi çalışmanın yanında gene kültürel geliştirmek için de işte okumak çok önemli. Gazete, makale okuyacaksınız. Gençlere tavsiyem bu. Çok çalışacaksınız, çok okuyacaksınız, çok çizeceksiniz. Bu. Devamlı tekrardan geçiyor.
Böyle bir tavsiyede bulunabilirim.
Peki. Oldu. Çok teşekkür ediyoruz Erkut. Yani e, internetten birbirimizi tanıyoruz ama yani işte böyle e, e, canlı yayında daha da yakından e, hem ben hem de izleyicimiz seni de ta, e, tanıma fırsatını buldular.
Evet.
E, bundan sonra e, ilerideki günlerde inşallah yine kardeşinle, kardeşlerinle de yine e, bir program yaparız e, inşallah.
Teşekkür ederim. Hayırlısı diyelim.
E, çünkü daha çok soracak soru var.
Teşekkür ederim. Ama bu fırsat için çok teşekkür ederim. Çok iyi bir e, program düşünmüşsünüz ve çok da başarılı buluyorum ben sizi. Teşekkür ediyorum.
Tabii sağ, sağ olsun e, Seyfi Bey böyle bir teklifte bulundu. Biz de e, hiç yani gözü kapalı atladık ve iyi de yaptık yani. İyi oluyor böyle. Yeni arkadaşlar tanıyoruz, tanış, e, şey yapıyoruz.
Evet. Çok güzel. Evet.
Hani dünya çapında oluyor mesela, uluslararası olduğu için hem Türkiye'den hem uluslararası güzel bir şey oluyor. İnşallah ömrümüz vefa ettiği sürece e, buna da devam etmeyi düşünüyoruz. Peki çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. E, çok selamlar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet e, sayın seyirciler, bir ortak dil e, programından sonuna geldik. E, bir sonraki ortak dilde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.